Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugün o zaman baştan önümüzde gördüğünüz gibi Mad Out iki Big City'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. Şimdi bildiğiniz gibi ben Mad Out iki Big City'yi en son altı ay önce çekmiştim ve altı ay önce buna çok fazla ilgi gelmişti. Yani altı ay önce attığım videoya şu anda bir yorum geliyor. Abi devamını çek, devamını çek diye. Ki Instagram'da da bana çok yazıyordunuz. Ben de en sonunda sizi kıramadım ve gördüğünüz gibi Mad Out iki Big City videosu çekiyorum şu anda. Videomuza başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun devamını istiyorsanız bu videoyu tam üç yüz elli like bekliyorum. Eğer üç yüz elli like gelirse bu videonun devamı gelecek. Şu anda oyunu P C'de oynuyorum, yani bilgisayarda oynuyorum. Gördüğünüz gibi en yüksek grafikleri aldım sizin için. Şimdi gördüğünüz gibi oyunda yüz doksan bir bin oyun param ve otuz beş tane elmasım var. Bugün bunları harcamayı düşünüyorum. Şimdi bugün araba almayacağım, bugün silah alacağım. Oyunu eskiden gibi oynayacağız. Yani bildiğiniz gibi eskiden troll yapıyorduk, ne bileyim işte silahlarla insanları falan öldürüyorduk. Bugün de öyle bir şey yapacağız. Bunun dışında hangisini alabiliriz abi? Şuradaki bombayı alacağım. Onun dışında abi başka ne alayım? Güçlü silahlar lazım bize. Şuradaki M beş alayım. M P beş de bayağı işimize yarar. Onun dışında abi şu gördüğünüz gibi on üç tane elmasımız kaldı. Bunu da bitirmek istiyorum. Şuradaki bizonu alacağım abi. Bizon da iyidir bence.
Al al al.
Onun dışında abi başka ne alabiliriz? Şuradaki Famus. Famas mı de artık ne, onu alacağım. Onun dışında pek de bir şey almayacağım. Bir de abi araba almak istiyorum. Şimdi az biraz paramız kaldı. Bununla da araba almayı düşünüyorum açıkçası. yüz altmış dokuz binlik bir araba alacağım ve katliam çıkaracağım.
Two thousand years later.
Evet, sanırım alacağım arabayı buldum. Lada Niva gördüğünüz gibi yüz yirmi bin oyun parası direkt mi alıyorum? Lada Novo. Novo yazmışlar çünkü telif olayları yüzünden, yani Lada normalde telif atabilir bunu ama Novo yazdığı için atamıyorlar. Bir daha bir karakterimiz değiştirirse çok güzel olur. Yani biraz klas olmasını istiyorum açıkçası. Şöyle güzel bir tişört falan giymesini isterim açıkçası. Bakalım abi. Aa, Keko. Abi Keko şeyi ben bunu direkt alırım. Şapka abi, Keko şapkası var mı? Yani Keko şapkası yok açıkçası ama şurada Keko şapkasına benzer. Gözlük abi, gözlüğü şunu alayım. Oy çok iyi oldu. Bileklik de şunu alayım. Pantolon abi, pantolon şu. Şu bayağı iyi olur. Ayakkabı abi, spor bir ayakkabı almak istiyorum. Şu iyi ya, aynen bu iyi. Evet, toplam gördüğünüz gibi otuz altı bin oyun parası tuttu. Yani Keko olmak için bu oyunda otuz altı bin oyun parasını gözden çıkarmanız lazım. Evet, gördüğünüz gibi Keko'muz şu anda hazır. Hemen online'a girip insanları çıldırtmak istiyorum.
Much, much, much later.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir sorun oldu. Oyun online'a girmiyor. Abi çıplak kadın koşuyor.
Yakup amca karıya bak. Nerede? Aha gidiyor. O ne? Fıstık gibi maşallah.
Oyun online'a girmiyor maalesef. Yani bir sorun oluştu, anlamadım ben de. New update falan filan diyor, böyle dönüyor, bir şeyler oluyor ama online'a girmiyor. Onun için ben de şimdilik single player'de oynayacağım. Şimdi gördüğünüz gibi bayağı fazla silahımız var. Bugün bunlarla insanları çıldırtacağız. Ya insanlardan bahsettim bu arada, karakterler şuradaki botlar. Şimdi abi bizim araba almamız lazım. Bizim, bizim işimize araba yarayacak. Hemen şöyle telefonumuzu açıyoruz. Buradan car shop'a basıyorum. Şimdi buradan güzel bir araba almam lazım. Şu araba güzel gibi abi. Ben bunu dire-, direkt yapıştırdım. Evet abi, arabamızın gelmesini beklerken de şunları öldürelim. Bu arada polis peşimizde gördüğünüz gibi. Şu anlık hemen bir yıldız oldu. Abi polis geliyor. Vallahi aha öldürdüm. Normalde bu videoyu telefondan çekmeyi düşünüyorum açıkçası ama bilgisayardan daha kaliteli olduğunu fark ettim. Aa geldi arabamız. Abi sen nesin? Mükemmel bir şey. Abi Mercedes ya. Harbi diyorum, Mercedes'in klaslı. Şöyle bir hız testi falan. Abi Allah belanızı.
Arabayı mahvettiler. Şöyle bir hız testi falan da yapacağım bu arada. Abi mahvettiler güzelim arabayı ya. Allah ne oluyor? Ulan denize girdik. Allah kahretmesin öldük. Evet abi tekrardan doğduk. Daha demin aldığım arabayı almayacağım. Bu sefer farklı bir şey almayı düşünüyorum. Bu arada gördüğünüz gibi şurada bir tane Doblo'muz var. Bunu da bir dahaki videoda inceleyeceğim. Bu videoya güzel bir like gelirse Doblo alacağım ve Doblo ile birkaç tur atacağım falan. Güzel bir araba yapacağım. Abi Mustang. Yapıştır. Evet abi Mustang'imiz geliyor. O sırada abi bomba yapmak istiyorum. Birkaç yere bomba atacağım. Bugün bir beş yıldız yapmayı deneyeceğim ya. Bakalım yapabilecek miyiz? Şöyle atıyorum. Şimdi biz bunu nasıl patlatacağız abi, ben bunu bilmiyorum. Aha vallahi buldum. Q'ya basınca patlıyormuş. Yapıştır. Yapıştır yapıştır. üç, iki, bir. Boom. Evet. Abi arabamız geldi. Abi Mustang ya. Şu güzelliğe bakar mısın abi? Mükemmel bir araba. Şunu iki üç tur atalım. Ondan sonra arabayı size inceleyeceğim. Bu arada araba bayağı iyi. Yani yol tutuşu falan efsane güzel. Şöyle basalım. O sırada arabanın içinde size göstereyim. Arabanın içinde böyle. Yani öyle çok da kaliteli değil açıkçası. Hatta bayağı kötü bile diyebiliriz. Lan dur dur dur. Aha araba G G. Lan havaya geldik, ne oluyor? Ana lan bir şeyler oldu. Oo merhaba hanımefendi. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Dedim de bu nasıl tip lan? Ana lan kafası kanamış. Abla kafan kanıyor abla. Aa vallahi öldü. Abla garip bir pozisyonda öldü ya. Bunlar kesin lezbiyen bak. İkisi arda arda geziyor. İki tane kadın kesin lezbiyen. Araba aman dur dayı. Dayı dur dayı. Trafik kurallarını da bilmiyor ya. Terbiyesiz. Ana elim çarptı lan yanlışlıkla. Neyse şimdi güzel bir araba alacağım ya. Bir saattir uğraşıyorum. Bu Mustang'i beğenmedim ya. Mustang pek benlik değilmiş açıkçası. Şöyle güzel kaliteli bir araba istiyorum ya. Hız yapabileceğim böyle güzel bir şey. Bir dakika abi, bakıyorum neler var. Yani o kadar kaliteli arabalar yok açıkçası. Şimdi yalan değil. Şuradaki R X sekizi alabiliriz. Aynen abi, bunu direkt alalım. Abi bu arada hava da niye karanlık ya? Ama bir şey diyeyim mi? Oyun kalitesi çok güzel yani. Grafikler falan efsane güzel olmuş. Ben en son oynadığımda bu kadar iyi değil tabii ki de. Yani sonuçta bu oyun Rus malı G T A. Yani G T A kadar kaliteli olması da bayağı kaliteli. Bu araba ne abi? Bakayım, bir garip gözüküyor. Hemen şöyle bakmak istiyorum. Dur dur dur, kaçma kaçma kaçma. Abi arabamız geldi. Aha polis varmış lan burada. Vay abi arabayı lan dur. Araba iyiymiş bu arada ha. Tam bir drift canavarı. Sen ne? Porsche galiba. Aynen Porsche. Şöyle bir hız yapalım abi. Halen bir yıldız peşimizde. Abi gönül isterdi online'a girip orada çıldırmak ama artık yapacak bir şey yok. Bir dahaki bölümde eğer güzel bir like gelirse bir dahaki bölümde online'a girip insanları kışkırtacağım veya daha güzel şeyler yapacağım. Birkaç yeni fikrim var bu oyunla ilgili. Ya mesela bir dahaki videoda Doblo alabilirim yani. Doblo alıp modifiye falan edebilirim. Bence güzel bir fikir şahsen. Bu arada bu oyuna nasıl kolay para kazanılır videosu istiyor musunuz bilmiyorum ama yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Eğer istiyorsanız onu da çekebilirim. Şöyle abi arabamız gelecek. Burası neresi abi, ilk kez görüyorum ben. Çok garip yerler varmış. Aa geldi. Evet abi gördüğünüz gibi Range Rover. Bu araba çok kaliteli bir araba. Bir de üstüne hızlı bir araba yani gördüğünüz gibi yavaş da değil. Jet gibi uçuyor maşallah. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi sabah oldu. Abi ben şu an nereye geldim onu da bilmiyorum gerçi. Abi yalnız tam şey değil mi hani böyle zombilerin bastığı kent gibi böyle kimse yok falan. Çok korkunç. Aa lan Doblo. Vallahi Doblo. Oha küçücük vurdum önü gitti lan Doblo'nun. Mad Out iki Big City'de oynamayı unutmuşum resmen yani eskiden çok oynuyordum. Bugün altı ay sonra ilk kez oyuna girdim. Yorumlara lütfen işte çok noobsun, çok kötü oynuyorsun falan filan yazmayın. En son altı ay önce oynadım. Abi şu da güzelmiş. En son altı ay önce oynadım. Onun için Çok normal yani. Bir de ilk kez bilgisayarda oynuyorum. Yani normal telefonda oynuyordum. Telefonda çok kolay. Bilgisayarda böyle tuşları falan bulmak bir tık zor oluyor. Ama abi şu grafiklere de değer ya. Çok güzel grafikleri var. Evet abi bu kadar araba sürdüğümüz yeter. Şimdi asıl yere geleceğim. Polislerle V S atma yerine gel buraya. Gel gel gel, öldü. Şimdi abi polislerle V S atacağız. Yani baya baya zorlanacağız büyük ihtimalle. Abi polisler geliyor. Vallahi polisler geliyor. Gel buraya. Çok fazla pol- Lan oha patladı. Çok fazla polis var yani bayağı zor olacak işimiz. Şuradaki kad- abi baksana ben burada katliam yapmışım, adam adamlar normal bir şekilde yürüyor bak mesela. Bu normal bir şekilde yürüyor. Headshot. Evet sakin bir şekilde geliyorum şu anda, gördüğünüz gibi üç yıldızla aranıyorum. Bu arada maksimum galiba dört yıldız varmış. Eskiden beş yıldız vardı ama galiba kaldırmışlar. Gel abi polis beyciğim. Aynen öyle. Sen de gel, sen de gel. Gel buraya polisçiğim. Lan dur, ezme beni. Sakın ezme beni, kafanı kırarım. Lan bir türlü dört yıldız yapamadık lan. Sabahtan beri katliam yapıyoruz. Aman dur dayı, aman aman. Sana ehliyet kim ver dayı. Abi şu şarjör olayı çok sıkıntı. Oo güzel bir silah aldık lan. Oy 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 oy, mükemmel bir silah verdi bize. Lan dur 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 dayı dayı dur dur dayı, ezme beni. Bunları da öldürdüm abi. Silah lazım. Şu an var ya hayvan gibi silah almamız lazım. Şu an gördüğünüz gibi en üst seviye aranma şeyi. Abi SWAT geldi. SWAT geldi. SWAT geldi. Dur. SWAT geldi. Sıkıntılar başladı. Silah çıktı mı? Yok, silah çıkmadı ama can çıktı abi. Önemli olan canlardır. SWAT'ın arabası da iyiymiş ha. Mercedes G-Class. Üf. Bu Amerikalılarda para var ya. Sen nereye gidiyorsun kardeş? Sen nereye gidiyorsun? Gel buraya. Burada bu kadar kişi ölmüş. Sen hala burada izliyorsun. Terbiyesiz. Oy SWAT geldi. SWAT geldi. Dur. SWAT geldi. Asker geldi. SWAT. Oo bayağı sıkıntı. Sıçtık gibi ya. Vallahi sıçtık gibi. Lan adam bütün enerjiyi aldı. Gel buraya gel. Nereye gittin? Gel lan buraya. Namussuz ya. Bütün her şeyi aldı. Camman hepsini topladı. Adamlar çıldırmış abi. Al al al. Bomba al. Bomba al. Bomba al. Bomba al. Patlat. Patlat patlat, tamam. Gel buraya. Aha vallahi patlatmam lazım. Patlat. Silahımız kalmadı abi. Silahımız kalmadı. Aha A K buldum. Vallahi A K buldum. A K kırk yedi mi oldu? Ben ölmem ya. Vallahi bu kadar silah var ki ölmem ben. Aman dur dur. Şimdi ölmem deyip ölürsem de sıkıntı. Şunları da alalım abi, can önemli. Abi var ya katliam oldu. Hava falan da karanlık gördüğünüz gibi. Böyle tam bir savaş havası. Tamam ya şimdilik bence bu kadar yeter. Bu arada hava çok güzel oldu abi. Gördüğünüz gibi tertemiz ya. Oyunun grafikleri daha çok belli oldu şimdi. Öldür öldür öldür. Tamam. Gel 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 gel. İkiniz aynen. Otuz bir vurdum lan bu arada. İkisini de alalım abi. Tabanca da önemli. Tabanca abi, tabancam kaldı. Vallahi tabancam kaldı, sıçtık. Lan biri bana vuruyor. Aha polis gelmiş. Asker gelmiş. Aa mermi bitti, mermi bitti, dur. Abi şunun elindeki A K kırk yedi almam lazım. Şunun elindeki abi öldüm ya. Abi o kadar uğraştık. Sabahtan beri polislerin hepsini içe yaptım. En son gelip bir tane asker vurdu. O da şey yüzünden zaten silah bitmişti. Yoksa elinde silah olsa var ya imkansız yenilmem. Neyse son bir araba daha çağıracağım. Onu da biraz sürdükten sonra videoyu bitireceğim. Ondan sonra da eğer güzel bir like gelirse ikinci Mad Out iki Big City videosu gelecek ve o videoya Doblo modifiye edeceğim. Yani oyunda çok güzel bir Doblo var. Enişte Doblosu var. Onu modifiye edeceğim, onu süreceğim. Aha vallahi Lamborghini'miz geldi. Gördüğünüz gibi Lamborghini Aventador mu ne öyle bir şey herhalde. Abi çok hızlı ya. Harbi diyorum zaten Lamborghini'nin hızlı olması çok normal. İçi Leş gibi abi. Önemli olan içi değil abi şu anlık. Arabanın dış görünüşü güzel mi? Güzel. Tamam, bitti. Abi dış görünüşü güzel dediğim dakikasında takla attık ya. Evet abi, yeni araba söyledim. Gördüğünüz gibi Mercedes'in çok güzel bir arabası. Şimdi burada biraz drift atmak istiyorum. Dediğim gibi güzel bir like gelirse Mad Out iki Big City videolarının devamı kesinlikle. Aa, burası neymiş lan? Dediğim gibi güzel bir like gelirse Mad Out iki Big City videolarının kesinlikle devamı gelecek. Yani ben çok seviyorum. Siz de çok seviyorsunuz. Siz ne kadar çok like atarsanız ben de o kadar çok bu videoyu çekerim. Aklımda çok güzel projeler var. Onların videosunu da çekeceğim, merak etmeyin. Tek yapmanız gereken kanala abone olup videoya like atmayı unutmamak. Ve beni Instagram'da takip edebilirsiniz. Instagram'ı şu an açıklama kısmında var. Oraya tıklayarak gidip takip edebilirsiniz. Orada da güzel videolar paylaşıyorum diyerekten videoyu bitiriyorum. Bugün gördüğünüz gibi Rus malı G T A oynadık. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videoyu tam üç yüz elli like bekliyorum. Eğer üç yüz elli like geçme videonun devamı gelecek ve on üç bin abone olduk. Çok teşekkür ediyorum. Hatta on üç bin iki yüz falan. on dört bin abone çok az kaldı. Destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Abi burada bir tane ev buldum. Ve evet abi, gördüğünüz gibi yeni evim burası artık. Ben burada yaşayacağım. Bu videomuzdan bu kadar. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsiniz. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videodan tam üç yüz elli dört yüz like bekliyorum. Eğer bu like gelirse bu videonun devamı gelecek ve kanala abone olmayı da unutmayın. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İyi ki varsınız. Bay bay efendim.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.